Son dönemde kripto para piyasasında çok net bir döngü işliyor. Önce Bitcoin öne çıktı. Aylarca manşetlerde onu gördük. Grafikte kırdığı dirençleri, E T F haberlerini, kurumsal alımlarını gördük. Adeta tüm piyasa lider olarak onun peşinden koştu. Ama bu her boğa döneminde gördüğümüz gibi sonsuza kadar sürmüyor. Bir noktada piyasa Bitcoin'den sıkılıyor ve gözler yeni bir yıldıza çevriliyor. İşte o sahne değişimi şu an yaşanıyor arkadaşlar. Ethereum sessiz sedasız ama güçlü adımlarla sahneye çıktı. Uzun süredir beklediğimiz Ethereum Bitcoin paritesindeki toparlanma başladı. Ethereum yeniden buradayım diyor. Piyasada artık Bitcoin'den sonra sıra Ethereum'a mı geliyor sorusu sık sık soruldu. Ki son dönemdeki çıkışlar Ethereum'un da yıldız gibi parladığını gösteriyor bizlere. Gelin grafikte Ethereum Bitcoin paritesine bir göz atalım. Grafikte de gördüğünüz üzere Ethereum Bitcoin paritesi şu an uzun vadeli bir düşeninin altında. Bu ne demek oluyor? Burası direnç bölgesi. Eğer bu direnç bölgesi yukarı yönlü kırılırsa ki o zaman asıl boğa dönemi, altcoin sezonu başlayacaktır ki bununla ilgili bir videomuz paylaşıldı. Onun da linkini aşağıda açıklamalar bölümünde sizlerle paylaşmış olacağım. Eğer Ethereum Bitcoin paritesi sıfır virgül sıfır beş seviyesini yukarı yönlü geçerse Ethereum öncülüğünde bir altcoin sezonu başlayacaktır arkadaşlar. Burası çok önemli. Birazdan Solana grafiğinde de önemli olan seviyeleri sizlerle paylaşmış olacağım. Şu an direncin altındayız. Bu nedenle dikkatli olmak gerekiyor. Ve işte tam bu noktada tecrübeli yatırımcıların çok iyi bildiği bir döngü devreye giriyor. Bitcoin önderliğinde başlayan boğa koşusu önce Ethereum'a, sonra büyük altcoin'lere, en sonunda da orta ve küçük ölçekli projelere yayılıyor. Eğer bu senaryo yine işlerse sıradaki durak Solana olabilir arkadaşlar. Solana tarafında işler bir süredir farklı ilerliyor. Ağı, işlem hızı, düşük maliyetleri ve ekosistemindeki canlılıkla kendine ayrı bir yer edindi. Son haftalarda da fiyat bakımından güçlü durdu ve önemli bir direnç olan iki yüz on dolara yaklaştı. Grafikte de gördüğünüz gibi iki yüz on dolar direnci henüz geçilmedi arkadaşlar. Bu nedenle yeni alım düşünenler ilk önce iki yüz on dolar direncinin kırılmasını beklemeli. Şu an direncin altındayız. Bu nedenle burada alım yapmak doğru olmaz. iki yüz on dolar direnci kırıldığında ilk hedef iki yüz altmış beş dolar olarak görüyorum. En son tepeler bu bölgeden geçiyor. iki yüz on dolar direnci kırıldığında siz alım yaptığınızda lütfen iki yüz doların altında bir seviyede, bu ister yüz doksan yedi ister yüz doksan sekiz veya yüz doksan altı dolar seviyelerinde bir yerde lütfen mutlaka stopunuz olsun. Stopsuz işlem açarsanız batarsınız arkadaşlar. Hedef seviyelerimiz ilk başta iki yüz altmış beş dolar. Sonraki seviyemiz ilk Fibonacci seviyesi olan üç yüz seksen dört dolar direncimiz. Bir sonraki hedef dört yüz kırk dolar ki bu iki yüz altmış beş dolar direnci kırıldığında şöyle bir çanak formasyonu gerçekleşecek arkadaşlar ve hedef olarak dört yüz kırk dolar belirlenmiş oluyor. Eğer bu seviyelerde yukarı yönlü geçilirse sıradaki hedef beş yüz altmış dolar seviyesi olacak arkadaşlar. Burada en önemli iki konu var. Birincisi stopsuz işlem açmıyoruz. Stopsuz işlem açarsak batarız. İkincisi de belirttiğim seviyelerde kısmi kar alımları yapmalıyız.
Böylelikle ortalama kazancımızı yukarıda tutmuş oluruz. Tüm bunlar birleşince acaba Ethereum'dan sonra sıra Solana'da mı sorusu akla geliyor. Benim beklentim şu. Eğer Ethereum'un liderliği birkaç hafta daha devam ederse bu güç dalgası Solana ve diğer büyük altcoin'lere de yansıyabilir. Elbette bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece piyasa döngülerinde sıkça gördüğümüz bir tablo. Yine de gözümüzü grafikten ayırmamakta fayda var. Hem var olan fırsatları kaçırmamak hem de stop loss'umuzu hep fiyatla beraber yükseltmek adına alarmlarımızı kurmalı ve stopsuz asla işlem almamalıyız. Şu an direncin altında olduğumuzdan dolayı yeni alım yapmak yerine yeni fırsatları gözlemlemek ve bu fırsatları kaçırmak istemiyorsak kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce bu boğa koşusunun sonraki yıldızı Solana mı olur yoksa bambaşka bir altcoin mi sahneye çıkar? Yorumlara senin favorin hangisi yaz. Bir sonraki videolarda o altcoin'lerin analizlerini paylaşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.